We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a sun.
Merhaba arkadaşlar, Game Power'dan ben Ensan. Bugün sizlerle Amor'un sandığı açacağız arkadaşlar. Şimdi hemen alalım. Arkadaşlar Nesne Market'ten alacağım. 60 hepimiz var gördüğünüz gibi. 59 hep. Şimdi bunu mobil ödemeyle yaptım 10 liraya. 5 kere açılabiliyormuş sandık yarım saatte bir. Güzel görünüyor içinden çıkanlar. Şimdi biz de bir bakalım. Hemen satın al diyelim ve teşekkür ederiz falan filan. Tıklayalım şuna. Şimdi 104 bayağı emimiz oldu. Bir hep var. Neyse bunları sonra protein lokmasına çeviririz. Hemen şu şeyden alalım. Şuradan girelim de bu şifremize ve bir adet Amor'un sandığı gelmiş. Bunu hemen alıp şöyle şuraya koyalım. Çok güzel bir görüntüsü var. Açıyoruz ilkini. Açtık. Ay özütü küçük çıktı. Üzüldüm yine. 100.000 CP. Bunlardan vardı zaten benim. Şunların aynısı. Neyse diğerlerini şimdi açacağım arkadaşlar videoyu durdurup. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Dolmuştur yarım saat. Açıyorum. Cesaret pelerini kazandın. Kaç tane? Kaçtı vardı bende o? 20 tane çıkmış. Güzel. Bunu sevdim. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar Amor'un sandığının şimdi 18 dakikası var. Şu çikolataları atacağım arkadaşlar 2 dakika. Kırmızı iksir, mavi iksir, para, mavi iksir, mavi iksir. Evet arkadaşlar şimdi ilk lanet kitabımızı vereceğiz. Bakalım, vermiştim de kabul etmedi. Evet geçti, güzel. Evet arkadaşlar şimdi BK okuyacağız. At evcilleştirme. Ruh okudum yanlışlıkla demin, okuyamıyorum. Geçmedi. At evcilleştirme, güçlü beden, dönüşüm okuyacağız arkadaşlar bu üçünü. Önce dönüşümden başlayalım. Geçtim. Kaç oldu dönüşümümüz? 6 oldu. At evcilleştirmemiz 7. Okuduk. Geçti. 8 oldu. Çok güzel. Bir de GB okuduk. Bu da geçti. Şansa gel. 3 kitap sonra M5. Güzel arkadaşlar. Bir de şunu göstereyim. Bu da ucuza 500K'ya gördüm demiş. Şamanım için aldım. O kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer amoru da açacağız. Açıyorum. Beyaz inci! Oy, şu an çok mutluyum. Beyaz inci düşürdük. Çok güzel arkadaşlar, bu beyaz inci düşürdük amordan. Diğerlerinde bakalım neler çıkacak. Evet arkadaşlar, metin patlamak üzere. Bakalım ne çıkacak. Binek eventindeyiz şu an. Bakalım. Ve gene bok çıktı. Şurada bir demir ok var. Evet. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Şu metni de hemen indirelim. Bakalım bir ne çıkacak. Ve patladı. Sonuç gene aynı. Evet arkadaşlar, şimdi amor açacağız. GBVK ruh vuruşu, bir de şunlardan okuyacağız. Haydi bakalım, neyden? GB'den başlıyoruz. Çalışmadı. Ruh okuyalım peşine. Geçti bir BK sonra M4. Şimdi bunlar sarı bayrak başarısız. Kırmızı bayrak başarılı bu. Dönüşüm. Bu da başarılı. Kaç olmuş? Dönüşümümüz 7 olmuş. Kırmızı bayrak dilimiz 2 olmuş. Bu 0. Güzel. Şimdi en heyecanlı taraf Amor açacağız arkadaşlar. Açıyoruz. Açıyoruz. Açtık. 10K çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bir at evcilleştirme de okuyacağız. Okuduk. Geçti. Şu an 9 oldu. %90 at çağırmamız. Bir dahakine 100 yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, bu bölümümüze de küçük bir sonla vermek istedim. Güzel bir son vermek istedim. Sarı kaplan hayalet sandığı açacağız. Açıyorum. 1, 2, 3. Ruh bilek hazır. Evet, şimdi şuna yedirelim bari doysun. Arkadaşlar inşallah sevdiğiniz bir bölüm olmuştur. Kısa bir bölüm oldu. Ama inşallah sevmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.